Trabzonspor Estoril forması giyen Wagner Pina'yı transfer ettiğini açıkladı. Cengiz Ünder'e iki MLS takımından teklif var. Cengiz de kariyerini MLS'te devam ettirmek istiyor. Galatasaray, Atletico Madrid'den Rodrigo de Paul ile ilgileniyor. Gerçekleşmesi halinde Lemina'nın gidişine izin verilecek. Galatasaray, Bayern Münih'ten Kingsley Coman ile ilgileniyor. Beşiktaş, Aleksandar Mitrovic için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Habertürk medyası kaynaklı. Beşiktaş, Breel Embolo transferi temaslarını sıklaştırdı. Real Madrid'in efsanevi Santiago Bernabeu Stadyumu günde neredeyse 1 milyon dolar kazandırıyor. Maç günleri, VIP koltuklar, stadyum turları ve büyük etkinliklerle yıllık gelir 354 milyon dolara ulaştı. Newcastle United, Liverpool'un Alexander Isak için teklif etmeyi planladığı 150 milyon euroyu görüşmeden direkt reddedecek. İngiliz kulübü, İsveçli golcü için 235 milyon euro talep ediyor. Arda Turan, bir daha Dinamo Kiev şampiyonluğu görmek istemiyorum. Bir sponsor, Jose Mourinho'nun İtalya milli takımının teknik direktörü olmasını istedi. Genel koordinatör Gianluigi Buffon bunu kabul etmedi. Quincy Promes Hollanda'ya iade edildi. 7,5 yıl hapis yatacak. Ekvador kulübü Barcelona'nın teknik direktörü Segundo Castillo'nun görevine son verildi. Crystal Palace, Europa Ligi'ne katılması için umutlar çoğaldı. New York Jets kulübünün sahibi Woody Johnson, Crystal Palace hisselerinin %45'i için 190 milyon sterlin teklif etti. Alexis McAllister'ın eski sevgilisi Camila Mayan 6 milyon dolar dava açtı. İddiaya göre McAllister onu aldatıp terk etti. Ardından Kova ile birlikteliğe başladı. Camila, birlikte yurt dışında geçirdikleri 2 yıl için aylık 250 bin dolar talep ediyor. Dirk Kuyt, Beerschot kulübünün kümeye düşmesi nedeniyle kovuldu. Kasımpaşa, Tayyip Talha Sanuç'un maaşının bir kısmını Beşiktaş'ın ödemesini istedi fakat talep reddedildi. Oyuncuyu kiralamak isteyen başka kulüpler de mevcut. Antalyaspor, Borussia Dortmund forması giyen Sebastian Haller'le görüştü ve şartlarını sordu. Manchester United, Genk forması giyen Nijeryalı santrfor Tolu Arokodare'yi kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon Genk formasıyla Tolu Arokodare, 45 maç, 23 gol, 5 asist. Beşiktaş, Jonas Svensson'la yollarını ayırmayı planlıyor. Kayserispor oyuncu için Beşiktaş'la görüşmelere başladı. Eyüpspor, Emir Ortakaya için Fenerbahçe'ye teklif yaptı. Kyle Walker-Peters ile Tottenham arasındaki görüşmeler son aşamaya geldi. Stuttgart, Nick Woltemade'ye yeni sözleşme teklif etti. Anlaşma olmadı, oyuncu daha fazla maaş istiyor. 22 yaşındaki oyuncunun mevcut sözleşmesi 2028'e kadar, çıkış maddesi bulunmuyor. Mame Thiam, Tayfur Bingöl bir süperstar. Kendi tarzı var, sakin ve havalı. Galatasaray, İlkay Gündoğan'ı transfer etme konusunda oldukça umutlu. Beşiktaş, PSV ve Sevilla, Kustosija forması giyen 2006 doğumlu Rodolfo Aloco ile ilgileniyor. Kocaelispor, Beşiktaş'tan Amir Hadziahmetovic ile ilgileniyor. Trabzonspor, Rennes oyuncusu Christopher Wooh transferini bitirdi. Şartların oluşması halinde Antalyaspor TD Emre Belözoğlu, Mert Hakan Yandaş'ı kadrosunda görmek istiyor. Paris Saint-Germain'in hissedarlarından Kevin Durant, kulübün basketbol projesine liderlik edecek. Atalanta'nın başarılı kalecisi Marco Carnesecchi için Manchester United nabız yokladı. Onana satılırsa kendisine teklif yapılacak.
Al Ittihad, Paul Pogba ile dün görüşme gerçekleştirdi. Nottingham Forest, halihazırda devam eden FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda oynayan Igor Jesus ve Jair Cunha için Botafogo ile çoktan anlaştı bile. İki oyuncu için toplam 30 milyon sterlin ödeme yapılacak. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, Victor Nelsson önerisine olumsuz cevap verdi. Darphane, Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu için hatıra parası basıyor. 5000 adet para çıkacak. Satış fiyatı 2250 Türk Lirası. Paris Saint-Germain karşı alınan 1-0'lık galibiyetin ardından Botafogo'nun sahibi, teknik direktörü Renato Paiva'yı öptü. Renato Paiva, karım tarafından öpülmeyi tercih ederdim. Fenerbahçe, Alexsandro ile ilgileniyor. Sandro, Avrupa'ya dönmeye karar verirse Flamengo'ya resmi teklif yapılacak. Indiana Pacers, Oklahoma City Thunder'ı 108-91 mağlup ederek seride durumu 3-3'e getirdi. Dusan Vlahovic Galatasaray'ın teklifini reddetti. Oyuncu daha önce Fenerbahçe'yi reddetmişti. Kocaelispor, Partizan'ın 32 yaşındaki kalecisi Aleksandar Jovanovic ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Shakhtar Donetsk'in yeni teknik direktörü Arda Turan takımla tanıştı. 0 Botafogo maç sonucu. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda ilk büyük sürpriz. 36. dakikada Igor Jesus ile öne geçen Brezilya ekibi 90 dakika boyunca etkili savunmasıyla PSG'ye fazla şans tanımayarak mağlup etmeyi başardı. Al-Shabaab, Lemina transferi için görüşmelere başladı. Beşiktaş, Ardian İsmajli ile ilgileniyor. Fenerbahçe 84-76 Beşiktaş maç sonucu. Fenerbahçe seride 2-0 öne geçti. Fatih Karagümrük'ten ayrılan Wesley Moraes, Çin Ligi takımı Shenzhen Peng City FC'ye transfer oldu. Wesley'nin Fatih Karagümrük ile sözleşmesinde 30 maçta oynarsa mukavelesi uzar maddesi devre dışı kalmıştı. Juventus, Adidas ile sözleşmesini yıllık 39 milyon dolar karşılığında uzattı. Sözleşme 12 yıllık ve toplam kazanç 469 milyon dolar. Lionel Messi, Inter Miami Porto maçının adamı seçildi. Los Angeles Lakers 10 milyar dolara satıldı. Bu satışla dünya spor tarihinin en büyük satışı gerçekleşmiş oldu. Lionel Messi, profesyonel kariyerinin 68. frikik golünü attı. Tarihte 1250 gol katkısına ulaşan ilk oyuncu Lionel Messi. PSG'yi yenen Botafogo'nun teknik direktörü Renato Paiva, futbolun mezarlığı favorilerle dolu. Neymar ve Yamal, Brezilya'da tatilin tadını çıkarıyor. Antalyaspor Fenerbahçe'den Burak Kapacak'ı istiyor. Trabzonspor, AEK forması giyen Lazaros Rota'ya teklif yaptı. İlk teklif AEK tarafından reddedildi. Antalyaspor, Hull City'den ayrılan Doğukan Sinik'le anlaşma sağladı. Fenerbahçe ve Galatasaray Jonathan David için saldırıyor. Beşiktaş, Ernest Muci için 10 milyon euro talep ediyor. Frederic Massara, Roma'nın yeni sportif direktörü oldu. Arsenal, Mohamed Kudus transferi için devreye girdi. Rakipleri Tottenham ve Chelsea. Bu hedef gerçekleşmezse yeni hedef Madueke. West Ham net olarak Muhammed Kudus için 85 milyon sterlin istiyor. Mark Guehi ve birçok Crystal Palace'ın oyuncusu Avrupa devlerini peşinden koşturmaya devam ediyor. Mark Guehi için son olarak Liverpool teklif yaptı. Ruben Amorim, Onana yerine kaleci istiyor ve bu kişinin Porto'nun başsıralı Portekizli milli kalecisi